Liga Siyem'in Koma Diyem'inde Elazığ Belediyespor Karşıyaka peşbereften Dadvere peşbirke Yücel Büyük. Erişe Elazığ Belediyespor'u Dadver ve pozisyonu da Jboy Özgür Kartezer derxist. Tuncay Erdem Avu. Erişe Karşıyaka'yı. Pas. Gol kontrol. Ledaneki Gokçu derva. Karşıyaka ve pozisyonu encamına girt. Dimene devre diyemi tekranı. Erişe Karşıyaka'yı. Doğukan. Ledan Kalavan. Kalavan o gün. Karşıyaka Bandorte. Gabberok Filiti ve pozisyonu dajı Dadver bir yara devam ede. Pas. Doğukan. Doğukan. Ledaneki Gokçu derva. Orta kada ceza. Doğukan. Ledan Kalavan. Kalavan o gün gogavet korneri. Elazığ Belediyespor Cenk. Gol kontrol. Ledan out. Cenk ve pozisyonu encamına girdi peşbir kadiya. Encama peşbirke Elazığ Belediyespor 0, Karşıyaka 0.